Şimdi kısaca size ne olduğunu açıklayacağım. Eğer hatırlarsanız, of neden? Bir tane Rusya vlogumda demiştim ki pennyboard'a başlamak istiyorum ve nerede bulabileceğimle alakalı size soru sordum. Siz de bana bir sürü site paylaştınız, bir sürü nerede bulabileceğimle, nereden alabileceğimle ilgili bir sürü bilgi paylaştınız yorumlarda. Sonra zaten böyle Rusya'daydım falan kaynadı derken bir ara dedim ki ya yok dedim ben yapamam, hani olmaz. Ne alaka yani şu yaşımdan sonra bir skateboardcu mu denir, ne denir bilmiyorum, olamam, beceremem. Sonra kendi videom geldi aklıma, en kötü ne olabilir diye. Ve Freedom aracılığıyla pennyboard'uma kavuştum. Korkuyorum, hani yapamayabilirim diye düşünüyorum. Ama denemekten zarar gelmez diye de düşünüyorum. Çünkü hala çok hoşuma gidiyor. Ve şunun renginin tatlılığı. Kendi kendine gidiyor. <laughs> Kendi kendine gidiyor. Ay, Allah korkuyorum. Siz hazır mısınız bilmiyorum ama ben pek hazır hissetmiyorum. Bir kez odada üstüne çıkmayı denedim böyle bir. Ama ama bilmiyorum yani. Üstünde durabildim. Bu büyük bir başarı bence. Hazırım. Değilmişim. <laughs> Bir dakika. Göründüğünden kesinlikle daha zor. Gidiyor. Kendi kendine gidiyor bir yerlere. Bir şey diyeyim mi? Bayağı eğlenceli ama henüz beceremiyorum.
Arada bir kendi kendine gitmese iyi kaykay aslında. Çok merak ediyorum. Bir gün şu şekilde kamerayı tutup aynı anda kaykaya binecek kadar iyi olabilecek miyim? Aslında teknik açıdan şu an bunu yapıyorum ama tabii <laughs> bir on santim falan gittim herhalde. Ama eğlenceli, ben sevdim. Bir de bir, birazcık biraz yani demin düşmek üzereydim. Bir de burası yokuş aşağı. Yani her an böyle boğaza gidecek gibi hissediyorum. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Çok eğlenceli bir şey bu. Ve bir şey fark ettim, böyle sağa ve sola yatıyor. Biraz sağa ve sola yatınca dönmüş oluyorsunuz aynı zamanda. Tam olarak bir buçuk dakika önce kendime yapabileceğim en büyük kötülüğü yapıp yanlışlıkla hafıza kartındaki her şeyi silmek yerine bilgisayara hard diskimi de bağlamıştım. Hard diskteki her şeyi sildim. Her şeyi. Bütün videolarım, bütün arşivim, her şey gitti. Hayır, yani iyi ki bugünkü videoları yedeklemiştim. Ama onun dışındaki, yani bugünün şu demin çektiklerim dışındaki her şey silindi. Gerçekten daha kö- daha kötü bir şey yapamazdım herhalde. İyi, az daha boğaza, <laughs> boğaza düşüyordu benim board'um. Şu an şarjım bitiyor. Onun için artık böyle bir sonuç konuşması yapmak istiyorum. Düşündüğümden ilk başta daha zor olduğuna karar verdim. Sonra ise aslında o kadar da zor olmadığına ve hatta gerçekten dünyanın en eğlenceli şeyi olabileceğine kanaat getirdim. Hatta yani şu an yurt, şey buraya otobüse geldim ama yurda pennyboard'la dönmeyi planlıyorum. Bence bunun üstesinden gelebilirim. Ay yor, yoruldum ama, ama çok eğlenceliydi. Bir, bir şey daha söylemek istiyordum sanki bununla alakalı. Ya okulda bile kampüsün içinde kullanabilirim diye düşündüm. Çok çok güzel bir ulaşım aracı. Evet ama sanırım şöyle basmam gerekiyor. Ve ben artık gidiyorum.
Tabii ki de kamerasız hiçbir yere gitmem. Ay. Ya aslında artık bir şey çekmeyecektim çünkü gerçekten şarjım bitmek üzere. Ama mutluluğuma <laughs> doyamıyorum. Yani çok değişik bir duygu. Ve galiba ben bu şekilde bile video çekebilirim. Yani biraz daha alışmam gerekiyor tabii ama. Hayır, gerçekten yani alışınca o kadar da o kadar da zor bir durum yok aslında. Ve çok eğlenceli. Aa, yokuş. Aa. Ama gidiyorum ya. Vallahi gidiyorum yani. Çok eğlenceli. Acaba kampüsün içinde ben bunu sürebilecek miyim? Çünkü bizim kampüs biraz yokuş yukarı genel olarak. Yokuş yukarı çıkılmaz. Neyse, sizinle bir sonraki videoda görüşmek üzere.